Merhabalar, Atolyehobi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok keyifli bir örneğin yapımını paylaşacağım. Örneğimiz benim daha önce de ekose desende paylaştığım tekniği de andıran ama sadece trabzan ve zincirden oluşan bu kolay örnek. Bebek battaniyelerinde, yeleklerde, hırkalarda, hatta berelerde bile rahatlıkla kullanabileceğiniz bu örnek için 3 rengi öneriyorum. Sebebi ise şimdi çok renkli yapabilirsiniz, evet. 3 renk ya da 5 renk gibi tek sayıda renkleri öneriyorum. Çünkü ipliği koparmadan yukarıya taşıyabilelim diye. Bu ilk püf noktamız. Onun dışında her türlü iple yapılabilir. Ben koton iplik kullandım ve 2,5 numara tığla örüyor olacağım. Tığınızın, ipinizin kalınlığına göre bir tık ince olması gerekiyor ki tok durabilsin. Yani çok gevşek örüyorsanız, yoksa bu mesela bu iplik 3 numarayla da rahatlıkla örülebilir ama benim elim mesela biraz gevşektir. O yüzden 2,5'la ördüğümde bu doku oldu. Bakın 3 ile ördüm aynı örneği, daha gevşek bir yapıda oldu. Bunu tavsiye ediyorum. Şimdi yine küçük bir parçada göstereceğim. Bir miktar zincir çekerek örneğimizin alt zemininden başlıyor olacağız. Sabit bir zincir sayımı yok. Örmek istediğiniz ürün neyse onun genişliğinde zincir çekersiniz. Fazlalık zinciri ucundan söküp yok etmek oldukça kolaydır çünkü. Şimdi hem ipliği nasıl yukarıya taşıyoruz, ondan da bahsediyor olacağım. Küçük bir parça da yapacağız zaten. Şimdi bu kadar bile yeter. Bir miktar zincirimi çektim. Sonra bunun üzerine şimdi kenar dönüşüm 3 zincir. 1, 2, 3. 4. zincirin içinden itibaren şöyle ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, yan zincire geçtim. 3, yan zincire geçtim. 4. 4 tane trabzan göreceğiz. Burada zincirimizde tabii ki 1 sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir yapıyorum. Başını alarak alt kısımdan da 1, 2, 3, 4 zincir geçerek 5.'nin içine batıp Yine yan yana 4 tane ikili trabzan oluşturuyorum. Biraz yavaş ilerler çünkü her sırada bir alt sırayla çalışıyorum. Böyle tuğla gibi öre öre gidiyoruz aslında yukarıya. Bakın şöyle bir boşluk oluştu. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4, 5.sinin içinden itibaren devam ediyoruz. İlk sıramızda bu alt zemini oluşturarak başlıyoruz. Şöyle. Bakalım yetecek mi? Evet, yeter. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3, 4 tane geçip 5.'den itibaren yan yana yine 4 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 ve de 4. İpliğimi koparmıyorum. Şimdi ilk sıramızı bu şekilde yaptık ama bu örnekte hiç boşluk yok gördüğünüz üzere. Mantık olarak ikinci sırayı işte burada geçtiğimiz 4 zincir boşlukların içine çalışarak yapacağız ve her sırada bir alt sıraya inerek bunu dediğim gibi tuğla taşları gibi örüp bu görüntüyü oluşturacağız. İpliğimi koparmadım. Şimdi ikinci rengimi alıyorum ve ikinci sırama da başlıyorum. Şu noktadayız. Şimdi yeni ipliğimizi de buraya sanki bununla devam edermiş gibi bağladım ve de şöyle zincir yaparak kilitledim ki zaten iplik burada en son düğümleme işini yaparım. Zaten üzerinde öreceğiz ve de zaten ayrıca koparmayacağız da bu ipliğimizi de. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir dönüşte yaptım. Bu araları dolduracağız. Dolayısıyla buraları es geçmemiz lazım. Başını alıyorum. Aşağıda geçmiş olduğumuz 4 tane zincir vardı. İşte bu zincirin içine batarak buradaki üstteki zinciri de arada kilitliyorum. Bakın şu arada kalacak. Ve ikili trabzan yapıyorum. 1, bu arada kalıyor. Bakın şöyle arada. 2 3 ve 4. Bu arayı doldurmuş olduk. 1, 2, 3, 4 zincir. Başını aldım. Yine o başta bıraktığımız alttaki zincirler üzerine çalışıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4. Bütün örneğimiz bu prensip üzerine kurulu. 4 zincir, 4 tane ikili trabzan. Alt sıraya çalışıyorum yine. 1, 2, 3 ve 4. Başlarken zincirle başlamıştık. Bitirirken de 1, 2, 3, 4 zincir. Şimdi burada 5 zincir yapmamın sebebi bir bağlantı olduğu için kasma yapmasın diye. 4 zincir yaptıktan sonra buradaki dönüş zincirinin tepesine yine kitleme işlemini gerçekleştiriyorum ve böylece ikinci sıramı da bitirdim. Şimdi üçüncü sıramda da yine bir alt sıra üzerinde bu sefer de morların tepesine bakın. Bu yaptığımız zincirler hep arada sıkışarak kaybolacaklar. Dolayısıyla biz aslında iki sıra ördüğümüzde ve 1,5 sıra kadar örmüş oluyoruz yükseklik olarak. Yine bu ipliğimizi de koparmıyoruz. Hemen üçüncü rengimize geçiyoruz. Evet, üçüncü rengimi aldım. İpim bu noktada. Şimdi buradan bağlayacağım. Şöyle ve bir zincir yapıyorum, dönüyorum. Şimdi lila'da çalışacağız demiştim. Dolayısıyla şu lilanın tepesine, bu da arada kaybolacak kısım, batarak bir tane sık iğne oluşturuyorum ki burası bir kapansın. Ve üzerine 1, 2, 3 zincir. Şimdi bu zincirim birinci trabzanım yerine geçecek yine. Alttaki 4 tane trabzanın üzerine çalışacağım. Tabii ki arada yine bu zincirli kısmı, bu sefer sarının zincirli kısmını sıkıştırarak görünmez hale getireceğim. Bakın şu şekilde. Bakın şu şekilde. Arka kısmından da göstereyim. Bakın sarı arada kaldığı için görünmez oldu. 1, 2, 3, 4 zincir.
Artık mordayız. 4 tane trabzan var. Her birinin üzerine birer birer ikili trabzan yapıyoruz. Çok keyifli ve örnek aslında bu kadar. Ama ben size tabii ki iplikleri yukarıya taşıma kısmından da bahsedeceğim için bir blok daha öreceğim. Ve düzgün bir şekilde bitirmeden de bahsedeceğim videonun sonunda. 4 zincir. Bakın şuraya geldim. 1, 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 zincir. Son kısma gelirken 1, 2, 3 ve 4. Şimdi tek sayıda iple, yani 3 renkle başladığım için her ip doğru yerde beni bekliyor. Dördüncü sıramıza başladığımızda bu sefer de gördüğünüz üzere sarılar üzerinde çalışarak yeşil zincirleri arada yok edeceğiz. Ama burası kapalı alan olduğu için buradan bir zincirle geçiş yapmam lazım. İpliğimi nasıl değiştiriyorum? Bakın burada bekliyor. Daha çok renkli de kullanabilirsiniz. O noktada her seferinde ekleyip koparmanız gerekir. Alttan şu ipliğimi çekiyorum. Ve buradan sanki zaten bu iplikle örüyormuş gibi yaparak şurayı çok kasmayın. Bunun ölçüsünde olsun. 1, 2, 3, 4, 5 döndüm. Tertemiz geçtim. Şu iplikleri de sonra zaten yok ederim. Dolunun üstü boş, boşun üstü dolu gibi mantıkla aslında. 5 zincir yaptım, döndüm ve sarımızı yakaladık. 4 tane ikili trabzan. Bu sefer de yeşil zincir arada kalarak yok olacak. Aslında gri, kırmızı, siyahla yapmak istedim. Tam böyle ekose ekose görünsün diye ama videoda çok net olmaz diye böyle bebek renkleri kullandım. Bebek örgülerine de çok yakışacaktır eminim. 4 zincir yapıp geçiyorum. 2, 3 ve 4. 1, 2, 3, 4 zincir. 1, 2, 3 ve 4. Yine zincirle başladık. Zincirle bitiriyorum. 4 zincir. Buradaki köşedeki zincirimizi yakaladık ve kapattık. Dördüncü sıramızda aynı rengimize ulaştık. Hemen devam edelim. Burada sırada hangi ipimiz var? Sarı bizi burada bekliyor. Şimdi ipliğimizi alıyoruz bakın öne doğru. Yine buradan sanki bununla zaten örüyormuş gibi geçirip şurada uygun bir yükseklik bıraktıktan sonra 1, 2, 3 döndüm. Şimdi şöyle yapalım, pardon. Şimdi bunu aldık. Şöyle göstereyim. Orada bir şeyi yapmayı unuttum. Çok kritik değil ama temiz bir görüntü olsun diye. Şimdi yeni ipimize geçiyorum. Tekrar burayı göstereyim. Burayı kilitledim. Buranın ölçüsünü belirledim. Bir zincir yapıp dönüyorum ve hani bu aradaki bağlantı, bunu yok etmek ya amacım. O yüzden ben şu zincirin tepesine de bir sık iğne yapayım ki olabildiğince moru az göstereyim. Az önceki yaptığım gibi de yapabilirsiniz ama hani bunu daha çok hoşuma gitti burası. Şimdi 1, 2, 3 zincir ve de bu birinci trabzanım. Buradan devam ediyoruz. Her seferinde bir alt sıranın üzerinde çalışıyoruz. Şöyle 1, 2, 3, 4 zincir geçiyorum. Şimdi böyle yaptığımda görüyorsunuz ki şimdi böyle bir bitiş yapsam burada boşluk kalır. İşte o boşluğun kalmaması için ne yapacağız? Bitiş noktasında az sonra göstereceğim. 1, 2, 3, 4. Şöyle. Ama ipliğin rengini değiştirmeyi bir kez daha göstereceğim. Hep 4 trabzan, 4 zincir. Bakın son kısma geldim. 2, 3 ve yeşilin üstüne batıyorum ki moru olabildiğince saklayayım. Evet, bu sırayı da bitirdikten sonra yine yeni rengimi bakın alıyorum. Bu trabzanla bitti. Demek ki burası zincirle başlanacak. Şöyle kapattım. Çok kasmamasını sağladım şurada. 1, 2, 3, 4, 5. Sadece burada 5 zincirim var. Rahatça dönebileyim diye.
Evet, bu şekilde 3 renkte yaptığınızda hiç iplik koparmadan kenarı temiz bir şekilde ilerlersiniz. Zaten en sonunda kenarın etrafına bir oya yapılacaktır eğer battaniye yapıyorsanız. Ama zaten hırkada, yelekte kullanıyorsanız o kısım dikişe girecektir. O yüzden sıkıntı olmaz. Düğümde görüntü kirliliği bundan bir tık daha bile fazla olabiliyor. Şöyle son kısma gelelim. 2, 3, 4 ve size düzgün bir bitiş nasıl yapılır göstereyim. 1, 2, 3, 4. Şuraya bağladım. Şu geçişi bir kez daha göstermek istiyorum. Az önce çok net gösteremedim belki. Şimdi moru aldım. Buradan geçirdim. İpliğimi şöyle sıkarak burayı bir tarttım. Bir zincir döndüm ve sarının içine batarak bir sık iğne yaptım. Ve buraya sabitlemiş olduk. Sonrasında 1, 2, 3 zincir yapıp yolumuza yine devam ediyoruz. Bu şekilde ördük, ördük, ördük ama bakın son sıra hep delikli bir halde. Şimdi ben bu büyük olanın üzerinde size bitişi de göstereceğim. Şimdi delikli kısmın görünmesini istemiyorum. Ama yeni bir sıraya başlarsam ve aynı teknikle örersem de yine delik oluşacak. Ne yapacağız? Artık diğer iplerle işim bittiği için bunları kestim ve temizledim. Son bir ipim kaldı. İpliğimi buradan yine bakın bir üst sıraya taşıdım. Bir zincir yaptım. Şöyle bir dönelim. Şimdi bunun üzerine delik gelmesi lazım. Ama artık delik yapmayacağım için bir zincir yapıp dönüyorum ve de trabzanların üzerine birer birer sık iğne yapıyorum. 2, 3 ve 4. Şimdi normal ikili trabzan yaparsam da yüksek olur. Bu noktada yüksekliği dengelemek için bir kez doluyorum. 4 tane trabzanın, ikili trabzanın üzerine bu sefer tekli trabzan yapıyorum. Tekli trabzan neydi? Hepsini bir arada toplamaktı. İkinci kez, üçüncü kez ve dördüncü kez. Sonra gelen 4 tane trabzanın üzerine birer birer sık iğne yapıyorum.
Sonra boşluğa geldiğimizde tekli trabzan. Sadece bunu son sırada yapıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Sonra yine normal sık iğne. Bakın üst kısmı hem alt kısımla uyumlu oldu hem de artık delik falan kalmadı. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde yapıp ipliğimizi kopardığımızda, ki burada ben yeşille başlamışım. Bu arada mesela sarıyla başladım, sarıyla bitirdim uyumlu olsun diye. Bütün parçalarda bunu uygulayabilirsiniz ama hırkaydı, yelekti zaten dikişe gireceği için çok kritik değil. Bu örnekte yeşille başladım, yeşille bitirdim. Gayet de düzgün bir bitiş oldu. Kenarlarda gördüğünüz üzere gayet temiz çıktı. Evet, bu şekilde örneğimizi tamamladık. Arkası önü aynı. Ekoseyi sevenler için renk kombinasyonlarıyla harika bir doku elde edebilirsiniz. Örneğin açık pembe, koyu pembe ve gri, gri, sarı, siyah, kırmızının tonları bordoydu, siyahlı şahane olur. Böyle pastel tonlarda bence gayet güzel oldu. Diliyorum sizler de beğenmişsinizdir. Ve eminim çok güzel projelerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi aklıma geldi, kırlentlerde de şahane olmaz mı? Her örneğin ne yazık ki ürüne dönüştüremiyorum vakit darlığından. Ama dediğim gibi sizler eminim harika projelere dönüştüreceksiniz bunları. Instagram'da yine Atölye Hobiyim. Oradan bana yaptıklarınızı atarsanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınız da burada benim için çok kıymetli. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.